Evet arkadaşlar, şimdi yaptığımız boranıyı Barış durmadı. Ben de yiyeceğim ondan dedi. Şimdi Barış'a yediriyorum. Aç anneciğim ağzını. Bak benim oğlum boranı yiyor. Oo, çok mu sevdin oğlum boranıyı? Heh, al anneciğim, ıspanaklı yemek çok güzel değil mi anneciğim? Yaptığımız boranı yemeğini Barış yiyor. Çok sevmiş benim oğlum. Değil mi anneciğim?
Şöyle bir şey var. Şimdi gene yanlış mesaj. Yanlış mesaj, mesaj şu. Şimdi deniliyor ki
Oh, çok güzel olmuş. Çok faydalı değil mi anneciğim ıspanak yemeği? Barış yemezdi ama canı istedi. Ozan'la biz yerdik genelde bu yemeği.
Türkiye şu anda rakamlara bakacak olursanız Avrupa'da
Hmm, çok güzel, çok güzel. Aç anneciğim ağzını.
elli yaş altı
Ay göremedim oğlum senin yediğini. Heh. Ben bir oğluma peçete getireyim, ağzını sileyim. Hı. Ay nereye çekiyorum oğlum? Seni çekmeyi bıraktım. Dur. Sen ye lokmanı, ben sana peçete getireceğim anneciğim ağzını silmeye.
O nedenle ki bunlar bizi hastanede yatan
Ha. Benim oğlum büyüyecek. Kocaman olacak benim oğlum. Böyle yesin.
sadece altı tane.